Sevgili Dursun, Türkçe kökenli olan isminiz çok yaşasın, uzun ömürlü olsun anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size bağımsız, ciddi, suskun ve çalışkan bir yapı kazandırıyor. Entelektüelsiniz. Sanata, müziğe, edebiyata ve doğanın tüm olgularına karşı derin bir takdir duyarsınız. Düşüncelerinizi ve duygularınızı sözlü olarak değil, yazarak en iyi şekilde ifade edersiniz. Aslında arkadaşlıklarınızda tamamen rahat değilseniz, içinizdeki düşüncelerinizi açığa vuramadığınız için başkaları sizi anlamakta zorlanır. İyi iş becerilerine sahip olmanıza rağmen yalnız veya kendi kararlarınızı verdiğiniz yerde çalışmayı seviyorsunuz. Bu bakımdan başkalarından ayrılık ve yalnızlık yaşayabilirsiniz. Endişe ve depresyon yaşayabilirsiniz. Kalp, akciğerler veya bronşiyal organlarda sorunlar olabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Oldukça ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.